Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bir kısaca update yapalım diye düşündüm. Önümüzde görmüş olduğunuz gibi dört tane minyatür ağacımız bulunmakta. Dut ağacı meyve veriyor arkadaşlar. Sonra size meyvelerini teker teker göstereceğim. Bunu bir vatandaş üst kısmı kurutmuş, nasıl yaptıysa ve ne yapabiliriz diye sordu ve ben de kuru kısmından kesip görmüş olduğunuz gibi buralardan, buradan, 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 buradan ve alt kısımlardan sürgünler atmış durumda. Bunu ileride biz aynı diğerleri gibi minyatür ağaç yapımında da rahatlıkla kullanabiliriz. Şu arkadaşlar, kök terbiyesi videomu seyretmiş olan arkadaşlar hatırlayacaktır. Kök terbiyesi için taşlar dizmiştik alt kısmı ve köklerin alt kısma doğru kıvrılmasını sağlamaktı amacımız. Ve burada da net bir şekilde gözüküyor. Bunu da göstereceğim daha bir yakın olarak arkadaşlar, köklerimiz taşların arasından yollarını bulmuş durumdadır. Bu da yine Ocak ayının yedisinde çimlenmiş olan kestanemizi ektiğimiz ve şu an nereden bakılsa bir yarım metre falan boy atmış. Bunda fazla bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Bunu sadece otuz santim civarında kesim gerçekleştireceğiz ucundan. Bu, bu sayede dallanmasını teşvik edeceğiz. Kestanemizin işi bitmiştir. Burada size kökü kö kökleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Umarım rahat bir şekilde görmüş olduğunuz gibi Kökler aşağı doğru taşların arasından altta bulunan toprak kısmına doğru yol alıyorlar. Burada da dut ağacımız. Burada birkaç işlem gerçekleştirdik. Ve şurada görmüş olduğunuz gibi dut meyveleri atmış durumda. Şurada da var birkaç tane. Bu dut ağacında arkadaşlar önümüzdeki sene işlemimizi bitirebiliriz. Yani hatta kök kısmını da göstermedim arkadaşlar size. Umarım şöyle görüyorsunuzdur. Önümüzdeki sene arkadaşlar bunu bu saksıdan çıkarıp kök kesimi gerçekleştirdikten sonra bunları kareli bonsai saksılarına alabiliriz. Ve sonbahar burada birkaç işlem daha yapacağız. Ve ileriki senelerde şu görmüş olduğunuz yerlerden ve bir takım fizik kurallarına dikkate alarak dikimini yaptıktan sonra bu dut ağacımız tamamıyla bitmiş olacaktır. Burada sonbaharda kesim gerçekleştireceğiz. Yani şu fazlalığı buradan kesip alacağız. Ve yine bu ağacımızı önümüzdeki ilkbahardan önce bu şişeden çıkarıp normal bonsai saksılarımıza dikimimizi gerçekleştirebiliriz. Ve yine ilkbahar öncesi bir takım budamalarımızı gerçekleştirmemiz gereklidir. İlkbahar aylarındayız arkadaşlar. Önümüz yaz ve şayet yapan arkadaşlarımız varsa mümkün olduğu kadar her on beş günde bir ağaçlarımızı organik gübreler ile gübreleyelim. Neden ise <coughs> tabiatta yetişen ağaçlarımız Besini kendileri rahatlıkla bulabiliyorlar. Fakat saksı içinde bulunan bitkilerimiz kökleri sınırlı olduğu için bunu biz beslenmesinde teşvik etmemiz gereklidir. Yani on beş günde bir organik gübreler ile besin takviyesi gerçekleştirdiğimiz zaman bitkilerimiz sağlıklı bir şekilde <coughs> özür, özür dilerim. Bitkilerimiz sağlıklı bir şekilde gelişmekte olacaklardır. Sorusu olan arkadaşlar her zamanki dediğim gibi yorum bölümüne sorularını aktarabilirler. Kısa zaman içinde kendilerine dönüşte bulunacağım. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim.